Elhamdülillahillezî hedânâ lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Ve mâ tevfîkî ve i'tisâmî illâ billâh. Lekad câet rusulu rabbinâ bil hakk. Sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Allahümme salli alâ seyyidinâ Muhammed. Sallu alâ tabîbi kulûbinâ Muhammed. Allahümme salli alâ seyyidinâ Muhammed. Sallu alâ şefî'i zunûbinâ Muhammed. Allahümme salli alâ seyyidinâ Muhammed. Euzu billahi semi'il alim mineşşeytanirracim. Rabbi a'udhu bike min hemezâti'ş-şeyâtin. Ve a'udhu bike rabbi en yahdurûn. Bismillahirrahmanirrahim. Ve min hâzâ kavluhu teâlâ. Elem neşrah leke sadrak ve vada'nâ anke vizrakellezî enqadha zahrake ve rafa'nâ leke zikrak. Fe inne ma'al usri yusran, inne ma'al usri yusrâ. Fe izâ feragte fansab ve ilâ rabbike fergab. Sadakallâhu'l azîm. Allahümme enfa'nâ bil Kur'ânil azîm. Ve bârik lenâ fîhî velhamdülillâhi rabbil âlemîn. Estağfirullahal hayyel kayyûm. Hassantukum bil hayyil kayyûmillezî lâ yemûtu ebedâ ve defa'tu ankumus sû'e bilâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azîm. Geçen derste metni okuduk. Fakat mana olarak oraya kadar gelemedik. Onun için şimdi metni dahi okuma lüzum yok. Metni okuduğumuz yerin manasını vereceğiz. İnşallahurrahman fasla kadar, ikinci fasla kadar gelebilirsek çok büyük bir iş yapmış oluruz. Aya çıkmaktan daha büyük iş yani. Bir adam aya çıksa, güneşe çıksa, bizim şurada oturup şuradan bu ikinci fasla kadar gelecek ayetleri, hadisleri anlasak çok büyük bir iş yapmış oluruz. Şu saatte bizim işimizden daha büyük iş yapan biri yok. Niye yok? Çünkü bu ilim meclisidir. Zikir de yapsa tek başına bu daha eftal. Kur'an da okusa bu daha eftal. Şu saatte hangi ameli yapsa, çünkü farzı kıldık. Farzdan sonra en eftal nedir? İlim. İlimden üstün daha büyük bir şey yok. Allah sizin derecenizi inşallah ilimsiz ibadet edenlerden 700 derece üstün edecek. Hadis-i şerifi öyle okuduk bu perşembe akşamı.
İlme çalışanların dereceleri ilimsiz ibadet edenlerden 700 derece fark eder. Mâ beynet dereceteyn hamsumiyeti am. Her iki derecenin arası da 500 sene mesafedir. İki derece arası 500 senede gidilen uzaklıkta 700 derece. Bu çok büyük bir farktır. Allah-u Teala bu farkı atmayı bize nasip eylesin. Çünkü Allah-u Teala öyle buyuruyor. Ayet-i kerimesinde İsra suresinde olacak. انظُرْ كَيْفَ فَضَّلْنَا بَعْضَهُمْ عَلَى بَعْضٍ وَلَلْآخِرَةُ أَكْبَرُ دَرَجَاتٍ وَأَكْبَرُ تَفْضِيلًا. Habibim bak dünyada nasıl onların derecelerini birbirinden üstün yapıyoruz. Parada bir miyiz? Hepimizin kesesi bir mi? Evlerimiz eşit mi? Arabalarımız eşit mi? He? Ben biniyorum 10 milyarlık arabaya, yanımdan bir geçiyor BMW 75 bilmem ne. Ha böyle bakıyorum. Vay anasını diyorum ya. Yazık oluyor gözlerime. Ama öbürü de onu solluyor. Hele Ramazan'da giderseniz Mekke'ye, Kadir Gecesi'ne, teheccüd namazına falan bir arabalar yanaşıyor sarayın dibine. 10.000 sel. Özel yapım. Almanya'da özel yaptırıyor. 10.000 sel. Aa, bizim Türkiye'deki en büyük markalar rezil oluyor orada tabii. Petrolleri çok, zenginler. Şimdi dünyada arabanız bir değil, eviniz bir değil, paranız bir değil, hanımınız bir değil. Herkesinki farklı. Derece farkı var mı? Var. Kıskanma var mı? Çok. Millet birbirini öldürüyor ya. Mevlana buyuruyor, bunları kıskanmayın. Çünkü neden? Bunlar bitecek. Dereceler, en yüksek dereceler, en büyük üstünlükler nerede görükecek, belirecek? Ahirette. Şimdi siz bugün pazar, millet azar derdi Efendi Hazretleri. Herkes bir tarafa tozar. Önümüzde de yaz var. Şimdi kıra bayıra çayıra vurur bir tarafa. Sıcak havada derse gelmek efendim zor iş. Herkesin işi değil. Ben bile size pay bıraktım. Niye? 15'te bir niye yapıyorum? Bir hafta yine bir kafayı ütüleyin sağa sola giderseniz bayıra çayıra. Haram işlere gitmeyin. Helalından yaylaya çıkmak caizdir. Onu bile pay bırakıyorum size. Niye? Her hafta yapsam benden başka gelen olmaz.
Ben zaten nereye gideceğim? Gece çalışıyoruz, gündüz çalışıyoruz. Devamlı kitap elimizde yani. Allah düşürmesin. Ölürken de göğsümüzde nasip etsin. Okumaya devam edenler öyle ölürler. İlimle uğraşan başka şeyden zevk almaz. En büyük zevki ilimdedir, kitaptadır. Şimdi uzayda efendim Samanyolu'nda bir gezegen bulduk, yıldız bulduk, şunu bulduk, bunu bulduk. Bir seviniyorlar, bir seviniyorlar. Şimdi de uzayda adam varmış, astronotlar. Bizi mi kandırıyorlar o da belli değil. Şu anda var. Göğe işte oradan konuşuyorlar, bir şeyler yapıyorlar, açılış yapıyorlar falan. Ne fark eder? Ha burada konuştun, ha orada konuştun. Hepsi Allah'ın mülkü işte. Orada bir başka hava oluyor yani falan. Ben diyorum orada fazilet olsaydı en evvel maymun çıkmazdı. İnsan kalben çıkar, ruhen çıkar, manen çıkar, miraç yapar. Ve lakin şimdi benim için en büyük hüner ne? En büyük buluş. Şimdi kitaplar basıyorlar. Beyrut'ta, Lübnan'da, işte Mısır'da, Fas'ta falan. Aa, bir bakıyorum 900 sene evvel yazılmış bir alimin kitabı. Duyuyorduk onu, kitap yok. Şimdi yeni yeni geliyor bunlar hep. Kıyamet yaklaşınca ilim sebebi artacak. Amel kalkar, ilim çoğalır. Şimdi kitabı görüp, o benim için en büyük keşif ne? Bu kitabın baskıya hazır olup da bizim elimize gelmesi. Benim için bundan büyük bir şey yok. Şimdi siz de bu ilimlerin müşterisisiniz. Talibisiniz. Bu saatlerde buraya gelmenizde bunu gösteriyor. Aman bu halkalerde, derslerde yerimiz olsun ki vallahi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem şu anda sağ olsa ve aramızda olsa, dünyada bu kadar meclis kurulsa hangi meclise katılır? Hadis okunan, ayet okunan ilim meclislerine katılır. Onun için buralar hem de bir namazın akabinde, bu ikindi namazı da önemlidir. Kur'an-ı Kerim'de yemin edileceği zaman, şahit tutulacağı zaman önemli meselelerde feyuksimani billahi, Allah'a yemin edecekler min ba'di salati diyor Kur'an. Min ba'di salati tefsirlerde ne diyor? Hadislerde ikindi namazından sonra diyor. İkindi namazını müteakkiben namazların en üstünü ikindi namazıdır. Men terake salatel asri fakat habita amelu. İkindiyi terk edenin bütün sevapları silinir. Men fatehu salatul asri fekennema utira ehle ve male. Bir adam trilyoner olsa, İstanbul onun olsa, bir anda yansa kül olsa hepsini kaybetse, bu mu daha zarardadır? İkindiyi kaçıran mı? İkindiyi kaçıran sanki diyor bütün ailesi, çoluk çocuğu, malı, mülkü bir anda gitmiş gibidir. İşte ikindi böyle bir namaz. Bunu da cemaatle kılmak da ayrı bir şey. Cemaati kaçıran da aklını kaçırandan beter.
Cemaat ayrı bir şey. Sırf cemaat hakkında 300 sayfa kitap yazdık. Ne ilimler koyduk onda ya. Şimdi cemaatle kılmak, ikindi namazını müteakiben böyle bir derste bulunmak, İnşallah kışa doğru belki daha şey deriz, haftaya alırız onu. Ama şimdi yazdır diye size biraz pay.